Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedi ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Değerli öğrencilerim, bugünkü tefsir dersimizde Nisa suresi 75. ayeti kerimeden 79. ayeti celileye kadar inşallah tefsir ve irab üzerinde duracağız. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve ma leküm la tuqatilune fi sebilillahi vel mustad'afine minel ricali ven nisai vel vildan. Bu ayetteki soru edatı cihada teşvik içindir. Yani ey müminler, size ne oldu da Allah yolunda ve hicret etmelerine müşriklerin engel olduğu erkek, kadın ve çocuklardan zayıf kardeşlerinizin kurtuluşu için savaşmıyorsunuz? Onlar Mekke'de zelil ve zayıf bir halde birçok şiddetli eziyetlere maruz kaldılar. Miner rical ve nisa ve vildan bölümü zayıfları açıklamak içindir. اَلَّذ۪ينَ يَقُولُونَ رَبَّنَا أَخْرِجْنَا مِنْ هَذِهِ الْقَرْيَةِ الظَّالِمِ اَهْلُهَا. Bu zayıflar üzerinden musibetin kaldırılması için Rabbine şöyle dua ederler. Ey Rabbimiz, bizi halkı küfür sebebiyle zalim olan bu şehirden çıkar. Bu şehir Mekke'dir. Çünkü Mekke küfrün vatanı idi. Bundan dolayı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buradan hicret etti. Zalimlerden maksat Kureyş'in ileri gelenleri olup müminlerin hicret etmesini ve Mekke'de İslam'ın yayılmasını engelleyenlerdir. Vec'al lena min ledünke veliyye vec'al lena min ledünke nasira. Ey Rabbimiz, bizi bu sıkıntıdan kurtar, bize bir çıkış yolu göster, katından bize bir yardımcı, bir dost gönder. Yüce Allah onların duasını kabul etti ve onlara en hayırlı yardımcı ve dostu gönderdi. Bu da Mekke'yi fethetmek suretiyle onlara yardım eden Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Er Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'den Medine'ye dönerken Attab bin Üseyd'i onlara vali tayin etti. Attab mazlumların hakkını zalimlerden aldı. Bundan sonra Yüce Allah mücahitleri cihada teşvik ederek şöyle buyurdu.
اَلَّذ۪ينَ آمَنُوا يُقَاتِلُونَ ف۪ي سَب۪يلِ اللّٰهِ. İman edenler Allah yolunda savaşırlar. Yani müminler yüce bir hedef ve şerefli bir gaye uğrunda savaşırlar. Ki bu gaye de Allah'ın rızasını kazanmak maksadıyla onun dinine yardım etmek ve onu yüceltmektir. Allah onların dostu ve yardımcısıdır. وَالَّذ۪ينَ كَفَرُوا يُقَاتِلُونَ ف۪ي سَب۪يلِ الطَّاغُوتِ. Kafirlere gelince onlar küfre ve azgınlığa çağıran tağutun yani şeytanın yolunda savaşırlar. فَقَاتِلُوا اَوْلِيَاءَ الشَّيْطَانِ. Ey Allah dostları, şeytanın yardımcılarına ve dostlarına karşı savaşınız. Şüphesiz siz onları mağlup edeceksiniz. Allah'ın dinini yüceltmek için savaşan ile şeytanın yolunda savaşan arasında çok büyük fark vardır. Zira Allah yolunda savaşan galiptir. Çünkü Allah onun dostu ve yardımcısıdır. Tağutun uğruna savaşan mağluptur ve yardımcısız kalmıştır. Bundan dolayı Yüce Allah şöyle buyurur. İnne keyde şeytani kâne zayıfa. Haddi zatında şeytanın tuzağı yani gayreti zayıftır. Hal böyleyken Allah'ın kudretiyle kıyas edildiğinde durum nasıl olur? Allah'ın kafirler için hazırladığı tuzağın yanında şeytanın müminler için kurduğu tuzak çok zayıftır ve basit kalır. Elem tera ilellezine qile lehum küffü eydiyeküm ve ekimus salate ve atüz zekâ. Muhammed Mekke'de iken savaş isteyen fakat kendilerine kafirlerle savaşmayın, henüz vakti gelmedi, namaz kılarak ve zekat vererek kendinizi hazırlayın denilen kimselerin haline şaşmıyor musun? فَلَمَّا كُتِبَ عَلَيْهِمُ الْقِتَالُ اِذَا فَرِيقٌ مِّنْهُمْ يَخْشَوْنَ النَّاسَ كَخَشْيَةِ اللّٰهِ اَوْ اَشَدَّ خَشْيَةً. Müşriklere karşı savaşmak farz kılınınca bir de bakarsın ki onlardan bir grup Allah'ın azabından korktukları gibi daha da fazla insanların kendilerini öldürmesinden korkarlar. İslam'ın başlangıcında müminler Mekke'de namaz, zekat ve müşriklerin eziyetlerine karşı sabretmekle mükellef idiler. Bize savaş emri verilse de düşmandan intikam alsak diye can atıyorlardı. İstedikleri emri verilince bazıları korktular ve düşmanla karşılaşmaktan şiddetle kaçındılar. Ve gâlû rabbena lime ketebte aleynel gıtal. Evet. Ve ölüm korkusuyla dediler ki onlar, ölüm korkusundan dolayı, ey Rabbimiz bize niçin savaşı farz kıldın?
Levla ehhartena ila ecelin garib. Bize yakın bir zamana kadar müddet versen de ecelimizle ölsek, savaşta ölmesek de düşman bize sevinmesi olmaz mı? Ayette geçen levla kelimesi hela manasına olup teşvik ifade etmektedir. Kul meta'ud dünya qalilun vel ahiretu hayrun limen ittega ve la tuzlemune fetila. Ey Muhammed, onlara de ki şüphesiz dünya nimetleri fani, ahiret nimetleri bakidir. Allah'tan korkup onun emrine sarılanlar için baki nimet bu fani metadan daha hayırlıdır. Çekirdek yarığındaki iplik kadar da olsa amellerinizin sevabından azıcık bile eksiltilmez. Sahabeden bir topluluk hakkında nazil olmuştur. Bunlara daha önce savaştan el çekmeleri emredildiği halde savaş emrinin gelmesini istemişlerdi. Kendilerine savaş emri gelince bu hoşlarına gitmedi. Hoşlanmamaları dinleri hususunda kuşkuya düşmelerinden değil, ölüm korkusundan ileri geliyordu. Bir görüşe göre bu ayet münafıklar hakkında nazil olmuştur. Bu görüş kelamın akışına da daha uygundur. Eynema tekûnü yudrikkumul mevtü velev kuntum fî burucin müşeyyede. Nerede bulunursanız bulunun, sağlam kalelere sığınsanız bile eceliniz geldiğinde ölüm size mutlaka ulaşır ve ansızın yakalar. O halde ölüm korkusuyla savaştan çekinmeyin. Ve in tusibhum hasenetun yekulu hâzihi min indillah. O münafıklara zafere, ganimet ve benzeri bir iyilik dokunsa bu Allah tarafındandır ve onun takdiriyledir. Çünkü o bizim iyiliğimizi bilmektedir derler. Ve in tusibhum seyyietun yekulu hâzihi min indik. Onların başına hezimet, açlık ve benzeri bir kötülük gelirse Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin ve dininin uğursuzluğunu kastederek bu Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme tabi olduğumuz ve onun dinine girdiğimiz için başımıza geldi derler. Dinimizi bıraktığımız ve Muhammed'e uyduğumuz için başımıza bu bela geldi derler. Nitekim Firavun'un kavmi de böyle söylemişti. Onların başına bir kötülük geldiğinde Musa'yı ve beraberindekileri uğursuz sayarlardı. Kul küllün min indillah. Ya Muhammed, o beyinsizlere de ki iyilik, kötülük, mükafat ve ceza bunların hepsi Allah katındandır.
Bunları yaratan ve icat eden O'dur. Ondan başka yaratıcı yoktur. Fayda veren de, zarar veren de sadece O'dur. Her şey O'nun iradesiyle olur. Hayır ve şerrin Allah'ın takdiriyle olduğunu açıklamak suretiyle onların batıl iddialarını reddetmesi ve onları susturması Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme emredildi. فَمَا لِهَؤُلَاءِ الْقَوْمِ لَا يَكَادُونَ يَفْقَهُونَ حَد۪يثًا. Onlara ne oluyor da her şeyin Allah'ın takdiriyle olduğunu anlamıyorlar. Bu ayet anlayışlarının azlığı sebebiyle onları kınamaktadır. Bundan sonra Yüce Allah imanın hakikatini açıklayarak şöyle buyurdu. Ma esabeke min hasenetin feminallahi ve ma esabeke min seyyiyetin femin nefsik. Bu ayet bütün insanlara hitap etmektedir. Yani ey insan, sana gelen iyilik ve nimet bir lütuf, ihsan, ikram ve bir imtihan olarak Allah'tandır. Sana gelen bir bela ve musibet ise kendindendir. Kötülüğü bizzat kendin yaptığın için onun sebebi sensin. Nitekim bir başka ayet-i kerimede şöyle buyurulmuştur. Başınıza gelen herhangi bir musibet kendi yaptıklarınız yüzündendir buyurmaktadır Allahü Teala Şura suresi ayet 30'da. Yüce Allah Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hitap ederek şöyle buyurdu. Ve erselnâke linnâsi rasûlen ve kefâ billahi şehîdâ. Ey Muhammed, seni bütün insanlara peygamber olarak gönderdik. Allah'ın hükümlerini onlara tebliğ edeceksin. Senin peygamberliğine şahit olarak Allah yeter buyurmak suretiyle Allahu Teala bu sayfadaki ayetleri bize bu şekilde ne yapmış oldu? Bildirmiş oldu. Şimdi aynı ayetlerin inşallah irabı üzerinde duracağız. Ve maleküm dediğimiz zaman da va burada istinafiye, ma ismi mevsul ve kendisi müptedadır. Leküm ise şibi cümle olarak haberdir. Evet, size ne oluyor dediğimiz zaman müpteda ve haberden isim cümlesi olarak ne yapmıştır? Meydana gelmiştir. La tugatilûne'deki la nehi edatıdır. Tugatilûne fiili muzari merfraf alameti bisubutun ve faili. Fi sebilillah'ta izafetle beraber mef'ulü bi gayri sarih muzari fiilin vel müstezafine onun üzerine matuf. Evet, sebilillah üzerine matuf. Miner ricali müstezafine matuf ve nisai rical üzerine matuf ve vildan nisa üzerine matuf. Bunlar nedir? Tukatilune savaşmıyorsunuz fiilinin mef'ulleridir.
Ellezine ise sıfattır. İsmi mevsul mahallen kendisi nedir? Mansuptur. Yekulune fiili muzari merfu alameti bisübütünün vav faili Rabbena nidası mahsuf münada üslubu nedir? Mansuptur çünkü izafetle gelmiştir. Ahriçna'da ahriç emir fiil sükun üzere mebni fail vücube müstetire ente na zamir muttasım mebni fi mahalli nas mef'ulü bi sarih min hadihi mef'ulü bi gayri sarih mahallen mansup el gariyeti hadihiden bedel veyahut da müşarün ileyhtir. Ez-zalimi gariyetinin sıfatıdır. Ehlühada o da faildir. Evet. Vec'allena vav atıf ic'al burada emir fiildir. Sükun üzere mebnidir. Fail vücube müstetir ente lena mef'ulü bi gayri sarih milledünke izafetli mef'ulü bi gayri sarih mahallen masup veliyen mef'ulü bi sarih masup nasb alameti fetha. Vec'al lena milledünke nasiran yine ic'al emir fiil sükun üzere mebni fail vücube müstetir ente lena mef'ulü bi gayri sarih milledünke izafetle mef'ulü bi gayri sarih mahallen masup nasiran mef'ulü bi sarih masup nasb alameti fetha. Ellezine amenu, ellezine isim mevsul mebni mahallen merfu mübteda amenu mazi fiil damme üzere mebni vav faili yukatilune fiil muzari merfu raf alameti müsübütünün vav faili fi sebilillah izafetle mef'ulü bi gayri sarih mahallen masup vellezine keferu vav atıf ellezine ismi mevsul mebni mahallen merfu mübteda keferu mazi fiil damme üzere mebni vav faili yukatilune fiil muzari merfu raf alameti müsübütünün vav failiyle beraber ellezine müptedasının haberi mahallen merfu fi sebili tağut izafetle beraber yugatilûne'nin mef'ulü bi gayri sarihi fe gatilu fe burada atıf gatilu emir fiil mebni bi hasfin nun vav faili evliyae mef'ulü bi sarih muzaf eşşeytani muzaf ile mecrur celalamet kesra. İnne keyde şeytan innehu müşebbehe bil fiil keyde innenin ismi mansup muzaf eşşeytanı muzaf ile kâne zayıfen dediğimiz zaman kâne mazi fiil nakıs fiil mahsuf olan hüve kânenin ismi zayıfen kânenin haberi kâne hüve zayıfen ise mahallen merfu innenin haberidir. Elem tera ilellezîne gîle lehum elem e istifam lem cezmedatı tera fiili muzari kendisi mezun cezme alameti bi hasfil ille ilellezîne mef'ulü bi gayri sarih gîle mazi meçhul lehum mef'ulü bi gayri sarih küffü emir fiil eydiyede onun naibi faili eydiyeküm küffürün naibi faili evet bu Küffü eydiye küm cümlesi gıyle meçhul mazi fiilinin naibi failidir. Ve akîmü salate vav atıf ekîmü emir fiil mebni bi hasfinin vav faili es-salate mef'ulü bisarih ve atü zekate atü emir fiil ez zekate mef'ulü bisarih mansup. Felemma kütibe fe istinafiye lemma burada zaman zarfı kütibe mazi meçhul aleyhimül gıtalü aleyhim mef'ulü bi gayri sarih el gıtalü naibi fail mefraf alameti dammi İza evet burada ferikun İza dediğimiz zaman da nedir? Öne geçmiş olan mefuldür. Ferikun burada müpteda. Ferikun müpteda merfu raf alameti damme. Minhüm de mef'ulü bih. Ferikun dediğimiz zaman nekre geldiği için minhum onun sıfatıdır. Yakşevne burada muzari fiil vav fail ile beraber bu nedir? Haberdir. Ennase mef'ulü bisarih. Kehaşyetillah dediğimiz zaman da burada yakşevnenin nesidir? Naibi mef'ul mutlağıdır. Muzaf muzafiley ev atıf eşedde onun üzerine matuf haşyeten o da temyiz olarak gelmiş mansup nasb alameti fetha. Ve galu Rabbena vav atıf galu mazi fiil damme üzerine mebni vav fail Rabbena nidası mahsuf münada üslübü mansup lime ketebte lima takdirinde istifhamdır kendisi. Ketebte mazi fiil üzerine mebni te onun faili aleyna mef'ulü bi gayri sarih el gıtale mef'ulü bi sarih mansup nasb alameti fetha. Levla burada tahsis edatıdır. Ahhartena ahharte mazi fiil üzere mebni te zamir muttasıl mebni fi mahalli raf fail na zamir muttasıl mebni fi mahalli nasb mef'ulü bih sarih. İla ecelin garip dediğimiz zaman ila ecelin mef'ulü bih gayri sarih mahallen mansup garibin onun sıfatı ve mecrur. Kul emir fiil sükun üzere mebni fail vücube müstetir ente meta'a dünya bu müpteda muzaf muzafile galilün haber merfu raf alameti damme vel ahiratü müpteda hayrun haber merfu raf alameti damme limen ittega hayrunun mamülü mef'ulü bi gayri sarih ve la tuzlemune buradaki vav atıfla nefiye edatı tuzlemune fiil muzari merfu alameti müsbutunun vav faili fetilen naibi mef'ul mutlak.
Eynema dediğimiz zaman da burada eynema ismi şarttır. Ma zarfı mekandır. Tekûnü fiil muzari merfu alameti. Ma burada gördüğünüz gibi tekûnü fiil muzari dedik ki vav onun faili. Yudrikümül mevt. Burada tekûnü tam fiildir. Yudriküm dediğimiz zaman da burada cevapta geldi yudrik, çünkü eynema'nın cevabında geldi. Ve fiil muzari mevzum cezm alameti sükun küm mef'ul bih sari el mevtü fail merfu alameti damme velev küntüm vav atım lev şart edatı küntüm mazi fiil sükun üzere mebni tüm kânenin ismi fi burucin şibi cümlesi kânenin haberi mahallen mansup müşeyyedetin de onun sıfatıdır. Ve in tusibhum vav istinafiye inşaat edatı tusibhum dediğimiz zaman da burada <clears throat> fiil muzari mezum evet hüm mef'ul bih sari hasenetün onun faili. Yekulu yine onun cevapta geldiği için fiil muzari mezum cezam alameti bi hasbin nun vav faili hadihi mübteda min indillah haber. Ve in tusibhum dediğimiz zaman da vav atıf inşaat edatı tusib yine fiil muzari'inden dolayı mezum cezm alameti bi hasbin nun hüm mef'ul bisari seyyietün onun faili. Burada cezm alameti sükün gördüğünüz gibi. Hüm mef'ul bisari seyyietün onun faili. Yegulu cevapta geldi. Fiil muzari mezum cezm alameti bi hasbin nun vav faili hadihi mübteda min indike de onun haberi mahallen merfu. Kul emir fiil küllün min indillah dediğimiz zaman da küllün mübteda merfu alameti damme min indillah şibi cümle muzaf ileyhi olarak küllünün haberi mahallen merfu. Evet. Fe mali haulâi dediğimiz zaman fe istinafiye mali burada istifham, haulâi haber. Evet, aynı zamanda burada mübteda mali, haulâi haber, el kavmi ondan bedel, haulâi'den bedel yahut da müşarile, la yekadüne, la nehi yekadüne muzari fiil ve kendisi kâde olduğu için mukarebe fiillerinden vav onun ismi yefkahune fiil muzarisi ise vav faille beraber onun haberi hadisen mef'ulü bis sarih.
Ma esabeke, ma burada isim mevsul, mahallen merfu müpteda, esabe mazi fiil, fetha üzerine mebni, ke mef'ul bis sarih, min zait hasenetin esabenin faili ve kendisi mahallen merfu, feminallah o da haber. Evet. Ma'nın haberi. Ve ma esabeke yine ma müpteda, esabeke mazi fiil, evet, hüve faili ke mef'ul bisarih, min seyyiyetin ise o da nedir? Seyyiyetin esabenin yine failidir, min zaittir. Femin nefsike dediğimiz zaman o da ma'nın haberi mahallen merfu. Ve erselnâke linnâsi rasûlen vav atıf erselnâ mazi fiil sükun üzerine mebni na zamir muttasım mebni fi mahalli rafail ke zamir muttasım mebni fi mahalli nas mef'ul bisarih linnâsi mef'ul bi gayri sarih mahallen mansup rasûlen evet buradaki haldir, mahallen mansup. Ve kefa billahi şehiden vav atıf kefa mazi fiil bi billahi'deki b zait Allah'i kefanın faili merfu şehiden onun temizi diyoruz. Ve burada bugünkü dersimizin irabını da bitirmiş oluyoruz. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Me'asselam ilellika inşallah.